Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün oyun dünyasının Slenderman yedi T Street bölüm iki e, bölümün ne olacağını bilmiyoruz.
Evet. <laughs> Evet tabii.
Sanırım. Ha, başladı başladı. Şaka yaptım.
Korkma zamanı.
<laughs>
<laughs>
Ha, şimdi başladı.
Allah'ım ya. Ya ya.
Project Lead Mike Stein, Everotek Comunico.
Harika tercüme.
Jamiroquai.
Her gün bir de çevirmenim diyor. Bir de bir de gelmiş bana çevirmenim diyor.
Şu başlangıç çok saçma değil mi?
Ses çıkmıyor.
Arkadaş, yüzde on altı yapma sakın.
Yurdumu arkadaş, yurduma alçaklara uğratma sakın. Siper et beni.
Evet.
Evet, evet, evet.
Slenderman!
Yo.
Biliyorum.
E ne konuşuyorsun?
Oradaydı. Görmüştüm. Behind you demiştim, inanmamıştım.
Bir kere daha yükseltmesin.
<laughs> Siper et görüyorum. Siper et götür.
Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın.
Şurada Breaking Stack var.
<laughs> Bir kere kısabilir miyim?
Şurada bir yerde kapat telefonunu lütfen.
Heh, oley.
Orası çıkmaz sokak.
Burada var, buradan sonra var ya. Bir tane.
Çıkmaz sokak. Ha doğru. Oradan dönünce dönence dön.
Dönmüyor, takıldı.
İşte bu man. This is fucking this is fucking.
Don't stare. Ha, çevir.
Star yok, tamam.
<laughs> Oğlum dönmüyor. Takılıyor. <laughs> Harika çevirdim ben karanfil.
<laughs> Evet. No star, tam star yok hacı. Yani sıkıntı yok burada. Star da yok. Star yoksa sıkıntı yok.
Abi aha bak. Buradan döndükten sonra mı ne çıkıyordu?
Salak aynı yer.
Çek.
Aynı kağıt şey.
Yo. Bekle, şurada vardı herhalde ya.
Lan aa. Hayvanca mı sitesi?
I believe I can fly.
<laughs> Evet.
Bunu söylememiştim bak.
I need to know no no. Can you love me again? Ah, siktir no. <laughs>
Oğlum.
Oğlum bu Slender Ken de bir çıkmadı.
Slender Woman.
Hmm. Çok esprilisin. Çok komiktin, çok komiktin.
Çıkmaz sokağa mı girdim ben, bana mı öyle geldi?
Evet, orası çıkmaz sokak olsan.
Şuradan girebilirim.
Evet, oradan girebilirsin. Ama kime gireceksin?
Hadi be biraz. Hmm.
Hmm.
O belli olmaz. Seyircilere girebilirim. <laughs>
Tahmin ediyorum bu videoda en fazla dört izlenme. <laughs>
Evet arkadaşlar, dört videomuz var, beş abonemiz var. Süper. Aha burada.
beş abone özel videomuz için kaçırmayın.
Berk çevir çabuk. Çevir.
O ne? No face. Aa! Yüzünü görme, yüzüne bak, yüzüne bak, yüzüne bak.
Subhanallahu Ekber.
<laughs>
<laughs> Oğlum iki tane topladık hemen geldi bu.
Tamam arkadaşlar, burada videoyu bitiriyoruz. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Siktirin gidin. <laughs> Bye. Kapatmadım videoyu.